Evde, işte, tatilde, dilediğiniz her yerde müzik sizinle. Karşınızda Nettech MiniBox hoparlör. Dayanıklı kompakt yapısı, nostaljik tasarımı ve kaliteli hoparlörü ile kusursuz bir müzik deneyimi sunuyor. Hoparlörümüz kolay kullanım sunan tuş tasarımına sahip. Ön taraftaki butonumuzdan ses seviyesini ayarlayabiliyoruz. Alt tarafında müziği ileri geri almak için iki adet tuşumuz bulunuyor. Orta tarafta ise gelen aramaları yanıtlayabilmemiz, hoparlörümüzü açıp kapatabilmemiz, ayrıca play pause tuşu olarak kullanabileceğimiz bir adet tuş bulunuyor. Arka tarafına baktığımızda AUX girişimiz, SD kart girişimiz ve şarj edebilmemiz için bir adet Type-C girişimiz bulunuyor. Ayrıca hoparlörümüz Bluetooth bağlantısının yanı sıra FM radyo desteği de sunuyor. Orta taraftaki mod tuşumuz ile FM radyo moduna da rahatça alabiliyoruz. Taşıma ipi sayesinde dilediğimiz yerde yanımızda gezdirebiliyoruz. Hem nostaljik tasarımı hem de küçük ve kompakt yapısı dilediğimiz yerde kolayca kullanmamıza imkan sunuyor.